otuz bir. Part otuz bir. Lan aşama sezonu bitti. Bronz üç. Eee, ya ben bugün oynayacaktım onu. Ben, ben bugün oynayacaktım. Oğlum ya ben oynayacaktım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. otuz bir. Ya bitmiş ya arkadaşlar. Ya oynayacaktım ya. Ya gidemiyoruz. Arkadaşlar şu an çok üzüldüm. Bu arada arkadaşlar. Şey, işte elli olduk elli. Efsaneviden bir şey çıkmadı lan, kötü bir şey çıkmadı. Oyuna güncelleme gelecek. Arkadaşlar bakın. Video çekerken böyle bir şey yapacağız, tamam mı? Bak. Artık parti ekleyeceğim. Parti ekliyorum. Oğlum tek destansı benim anasını oyunda. Oğlum ben hariç oyunda hep ender var anasını lan, nasıl oluyor? Öleceğim lan. Lan! Oy! <laughs> Nasıl öldürdük işte? Gerizekalı orada öldü. Selamünaleyküm. Bak burada birisi yok sanki ya. Sanki ben seni hiç görmedim Nita ya. Ben öldürdüm. Lan Poco'yu nasıl? Oğlum ikisinin de süper gücü varmış anasından. Bize göre her şey kötü. Yıldız oyuncu en çok hasar da bende. Sonra süper enderden efsaneviye geçer. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sankadaşlar. Aa dur lan arkadaşlar, merak ettim lan bir şeyi. Şu, şuradan ücretsiz hediyemi alalım. Güç puanı ne ya? on güç puanı ben ne yapayım arkadaşlar? Oğlum şurada güzel bir şey versin ama. Bak kesin bayramı özeline verir, söyleyeyim mi? Bir kere daha bir yüz, yüz, yüz şey versin ya. Ya yüz şey ya, ismini unuttum. Lan. Karakter değiştirmeyeceğim. Evet, karakter değiştirdim. Değiştirmeyeceğim dedim ama yanlışlıkla. Ne alsak arkadaşlar? Arkadaşlar yorumları yazın abi. Hangi karakteri alayım ya? Bir sürü karakterim var. Bak buradan da yazın lan. Buradan da yazın anasını. Buradan da yazın. Buradan da yazın lan. Max yazar mısınız? Allah'ını seven Max yazsın. Bir şaka yaptım. Allah'ını seven Frank yazsın.
Arkadaşlar melodi seçmeyin, melodi çok bari. Oğlum tiki, oha lan tiki yetmiş dokuz elmas anasını. Topçu karakter bu kadar pahalı oluyor muydu lan? Arkadaşlar durun ya, şu Max'i değiştirek. Tara varsa tarayı açık oğlum. Bizde tara yok anasını. Oğlum efsaneviler kaç lan acaba? Oğlum bir dahakine kimi açabiliyormuşuz? Baksana anasını.
Go, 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 go!
Değiştire basalım. Tarayı açak arkadaşlar. Tara. Tara açılıyor artık. Arkadaşlar buradan kim alalım? Burada Rico'yu alacağım yazmayın. Burada Stu'yu alırım. Burada yazın abi, Byron var. Ya da Mortis. Arkadaşlar özellikle şu efsanevileri yazın lan. Merak ettim abi. Arkadaşlar yazın lan. Leon veya Crow veya Spike. Oğlum üçü de çok iyi karakter aslında lan. Ama karakterimi değiştirmedim. En kötü karakteri alayım mı? Oyundaki en kötü karakteri alayım mı? Yüzde yüz. Bana göre en kötü karakterim kim arkadaşlar söyleyeyim mi? Bana göre en kötü karakter. Arkadaşlar bakın. İyi karakter size gelebilir. Ama bana güzel değil. Haberim olsun. Angelo. Çok kötü karakter, ben biliyorum. Neden arkadaşlar söyleyeyim bak, adamların adamların canını alıyor ya, cahillik yani arkadaşlar bu. Cahillik. Ramazan ayında böyle bir şey böyle bir şey olmaz valla. Ramazan ayında can almak ne?
Giving Cupid core.
Valla bizde hep destansı var galiba. Yok ya galiba Aybar Rafs şey. Şey galiba Aybar Rafs. Gizemli. Ya sen niye oradan bize karışıyorsun he? Gel lan buraya. Ü. Lan nasıl kaçtı? Aa! Öldük arkadaşlar. Bak buradan adamlara baskın yapayım lan. Dynamike sanki seni hiç görmüyorum ya. Ya Dynamike sanki seni hiç görmüyorum da sana vurmayacağım ya. Uy, Dynamike'ı bir vuruşta öldürdüm anasını. Oğlum Dynamike'ı bir vuruşta öldürdüm lan, gördünüz mü abi? Ama kötü karakter. İlk önce onun şeyini patlatmana gerek yok lan. Direkt onu öldürebilirsin. Bak geliyor geliyor geliyor. Geliyor vur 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 vur. Vur vur. Baba. Vur vur. Baba. Burada baba demiyorum. Baba diyorum. Vur vur. Baba. Vur vur. Baba. Vur vur. Baba. Vur vur. Baba. Vur vur.
Baba vır vır baba vır vır baba. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız lan? Sence üç bin kupa bugün olur muyuz lan? Dur, yedi yüz yirmi beş geliyor ya. Yüzbaş var. Binlere geliyorum abi o zaman işimini açarsam. Dur lan dört binde kaç veriyor? dört bine o zaman hızlı geliriz. Beynimiz var anasını. Lan benim kupam burada. dört binde kaç veriyor lan? Oğlum hep dokuz yüz yirmi beş mi anasını? beş bine bak. En azından beş binde gizemli veriyor lan. altı binde dört yüz otuz ne anasını? yedi binde iki yüz elmas. Ben ne yapayım? Elmas yemem. Kim geldi lan? dokuz yüz iki yüz kredi. Koeman burada arkadaşlar, şu yüz binde. Koeman burada, Koeman neredeyse buraya gelecek yani. Al arkadaşlar bak. Koeman kesin iki bin yirmi beşe girdiğimizde nereye gelir söyleyeyim mi? Bence şuraya gelir bakın. iki bin yirmi beşe girdiğimizde gelemiyorum ki oraya. Gelemiyorum ki arkadaşlar. iki saattir çevirmek zorundayız. Oğlum geriye mi gidiyorsun lan? Yazın oğlum. Bak efsanevi dört bini gördük. Yok. Geriye gitmiyormuşuz sonrasını. Lan kırk altı bine gelmişiz lan. elli binde ne verdiğini çok merak ettim arkadaşlar. elli binde efsanevi stylesi. Oğlum bu kaçta bitiyor? Milyonda mı bitiyor lan? Style yolunu size full gösteriyorum. Size style yolunu full gösteriyorum. Oğlum video yedi yüz yetmiş binde bin. Son video bitmeden bir kere daha oynayalım. Çünkü bu part otuz bir. İşte komik konuşacağım. Çünkü otuz bir çok komik bir sayı. Evet, evet, evet.
Giving Cupid core.
Hashtag I'm so
Arkadaşlar bu arada ben bu oyundaki bütün karakterleri tanıyabiliyorum ha. Bak, ama sadece gözüm kapalı sesini duyarak da tanıyabiliyorum bak. Göstereceğim bir dahakine. Şu oyundan çıkabilirsek ama çıkmak yok anasını. <laughs>
Baby shark.
Ben onu bitirdim. otuz altıyım aslında. Lan lan Emz tek kaldı. Emz. Emz ne olur Emz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkada kişi var anasını. On robot fotoğraf yasak. Tabi efendim. Gizemler göstereceğim. Kamera var. Size gizem göstereceğim bolca. Size bolca gizem göstereceğim. <gasps> Dynamike'ın şeyleri var lan. Bakın kasa gibi şeye bakın. Dynamike'ın bombaları var.
Buzz off, baby.
Biliyorum dedim arkadaşlar size. Hop hop. Ballı yumurta. Hop yavrum. Menecik menecik. Evet. Lan tek bir robot sallandığına göre. Lan bu şeytan anasını. Şaka yaptım. Şeytan nereden çıktı lan? Şeytanı nereden çıkarttım hiç bilmiyorum. Öldük al işte ya nasıl. Ben şimdi göstereceğim. Bakın arkadaşlar şimdi göstereceğim. Mesela sallıyorum. Ben karakter sallıyorum.
Looking for a snack.
Evet sallıyorum.
You need more trade?
Cüç. Lola. Crow. Söyledim ya Cuç.
You got bested by a child.
Gus. Bu kim lan? Ha, Albay Ruffs.
Give me some sh-
Piper. Ruffs.
Auto mode on.
Melody. Şuraya basacağım. Ash. Ashley. Yok. Ant me. Jesse. Nasıl duyduğumu anlamadım lan. Lan Jesse. Lan buralardan basalım bir kere de. Gene. Az önce bir yere bastım. Amber. Cordelius. Allah bu sefer. mister P. Yorumlara yazın. Bu kim lan? Bir kostüm galiba bu. Yok Willow Willow. Buralardan basacağım.
Bu kim ya? Robot birisine benziyor. Barley desem Barley böyle olmaz. Rico yok. Stu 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 Stu. Stu. Burada yaptıktan sonra gözümü açıyorum ben. Şimdi mesela kapalı. Shelly'nin böyle sesi var da. Pearl. Bu sefer de buralardan basacağım. R T. Sandy. Bu sefer direkt yanına basacağım. Spike. Ses yok çünkü. Bak dur. Tekrar basacağım. Gözümü tekrar kapattım. Spike abi sesi yok lan. Evet. Ses olmayan başka karakter yok ki zaten oyunda. Kit. Bak <laughs> oğlum. Lan gözümü açtım, başkasına bastım. Lori ile Lavi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.